Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte harika bir kuzu yemeği yapacağız. Bol baharatlı Hint usulü kuzu yapıyoruz. Bunu kuşbaşı kuzudan hazırlayabileceğiniz çok farklı, hafif Hint esintileri taşıyan nefis bir yemek olarak düşünebilirsiniz. Eğer Hint restoranlarına gidiyorsanız orada kuzu köri diye geçiyor. Belki o şekilde bilebilirsiniz. Yapması son derece kolay. Biraz malzemesi bol. Ondan gelin ilk önce malzemelere göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız. 700 gram kuzu kuşbaşı kullanıyorum. Bir tane soğan kullanıyorum. Onu minik minik doğradım. Bir yemek kaşığı taze zencefilin rendesi. Yaklaşık 3 diş sarımsak, onu ezdim. Bir bardağın 3'te 1'i kadar domates suyum var. Domates rendesi de kullanabilirsiniz. Yine bir bardağın 3'te 1'i kadar süzme yoğurt kullanıyorum. Bir o kadar sıvı yağ kullanacağım. Bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı kişniş, bir tatlı kaşığı garam masala kullanıyorum. Bir tane çubuk tarçın, 2 tane defne yaprağı, 2 tane kakule ve 2 tane de karanfil kullanıyorum. Baharatı biraz bol ama saydığım baharatların hepsini büyük süpermarketlerde bulabilirsiniz. Endişe etmeyin. İsterseniz farklı baharatlar da ekleyebilirsiniz. Biraz acı da ekleyebilirsiniz. Yine kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Hemen yapmaya başlayalım. Önümde bir tane tencere var. Onun altını açtım. İçine sıvı yağ alıyorum. Sıvı yağın güzelce kızmasını bekliyorum. Biz de o sırada etleri tuz ve karabiberle birlikte baharatlandıracağız. Kuzu kuşbaşının üzerine şöyle güzelce tuzu gezdiriyorum. Biraz karabiber ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Etlerin her yerine tuz ve karabiberin geldiğine emin oluyorum. O sırada da sıvı yağımın güzelce ısınmasını bekleyeceğim. Ondan sonra etleri mühürleyerek yemeğimizi yapmaya başlayacağız. Yağ güzelce ısındı. Şöyle elimi üzerine koyduğum zaman tutamıyorum. Şimdi etleri yağın içine ekliyorum. Ve güzelce renk alana kadar yaklaşık 5-6 dakika onları mühürlüyorum. Etler güzelce renk aldı. Şimdi içine soğanı ekliyorum. Zencefili ekliyorum. Eğer evinizde taze zencefil yoksa o zaman yerine toz zencefil de kullanabilirsiniz. Ve de sarımsağı ekliyorum. Şimdi soğan, sarımsak ve zencefille birlikte bir 5 dakika daha soteliyorum. Soğanları da soteledikten sonra artık bütün baharatları ekliyorum. Zerdeçal, kişniş, garam masala. Şöyle bir karıştırayım. O kadar güzel kokuyor ki şu anda. Tarçın, defne yaprağı, kakule ve karanfil. Hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra içine domatesi ilave ediyorum.
Çok azıcık su ilave ediyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar düşünebilirsiniz. Her şey zaten tencere çok sıcak olduğu için hemen kaynama noktasına geldi. Altını kısıyorum ve bir 10 dakika biraz pişmesi için bekliyorum. Etler bir 15 dakikadır kısık ateşte pişiyorlar. Şimdi yoğurdu ekleyeceğim. Ama yoğurdu böyle eklersem kesilir. Ondan dolayı biraz ısısını yükseltmem lazım. Şöyle elime bir çırpma teli alıyorum. Etlerin piştiği sudan şöyle bir iki kepçe alarak yoğurdu hafif ısıtıyorum. Biraz daha alacağım. Isılarını eşitliyorum ki eklediğim vakit yoğurt kesilmesin. Hatta bir kepçe daha bence alabilirim. Daha sonra yoğurdu tekrar yemeğin içine yavaşça ilave ediyorum. O kadar güzel kokuyor ki bütün baharatların lezzeti ortaya çıktı. Yoğurt ve domates acayip yakışıyor bu yemeğe. Böyle güzel bir kıvam veriyor yoğurt. Şimdi yoğurdu da şöyle karıştırıyorum. Yemeğin altını artık iyice kısıyorum. Kapağını kapatıyorum ve yaklaşık 40 dakika etler güzelce yumuşayana kadar pişiriyorum. Bol baharatlı kuzu yaklaşık bir 35-40 dakika daha pişti. Daha sonra onu tabağa aldım. Tabağa alırken dikkat edin, kakule, karanfil, defne yaprağı koymuştuk, tarçın koymuştuk. Onlar tabağa gelmesin, yani onları tencereden mutlaka çıkartın. Tabağa aldıktan sonra ben üzerine biraz daha taze kişniş koydum. İsterseniz maydanoz da koyabilirsiniz. İnanılmaz güzel gözüküyor ve çok güzel kokuyor. Ondan dayanamıyorum. Şöyle hemen biraz etten, biraz sostan. Bakalım tadı nasıl olmuş. Etler harika pişmiş, ağızda dağılıyorlar. Çünkü toplamda aslına bakarsanız bir saatten fazla pişirdik. İşte soğanlarla ayrı pişirdik, ayrı mühürledik. Ondan dolayı çok güzel pişmişler. Sosun tadı, tuzu ve baharatı bana göre çok yerinde. Bunu neyle servis edebilirsiniz? Sade bir pirinç pilavıyla ya da fırında patatesle birlikte harika olur. O sosuna da bir karbonhidratla ya da ekmek batırmayı unutmayın. Umarım siz de evinizde denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını çekip benimle Instagram'da paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.